Merhabalar herkese arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Koç burcuyla beraberiz. Bu videoları herhangi bir durum, niyet, hafta, ay, soru, herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Tamamen o niyetle zamansız olarak oluşturuluyorlar arkadaşlar. Başka ne diyecektim? Açıklama için, daha fazla açıklama için lütfen videoların açıklama kısmını okuyunuz. Başka da söyleyeceğim bir şey var mı gerçekten hiç hatırlamıyorum. <laughs> Ne diyordum ben bu videoları açtığım zaman? Ruh kartı, passion, tutku. İlginç. Şimdi, ilginç değil aslında. Geri alıyorum. Güzel. İlginç değil, güzel. Evet. Bakalım burada ne oluyormuş. Ya gerçekten şu ilk önce Ace of Earth'ü gördüğüm zaman, şu tılsım asını gördüğüm zaman dümdüz şey demek istedim. Para geliyor yani. Hani çok evirip çevirmeye, ne bileyim, anlam yüklemeye gerek yok. Para yani, bildiğim para geliyor gibi bir hissiyata kapıldım. Sonra Koç size Six of Earth'le tılsım altılısı geldi. Yani hakikaten maddi anlamda ayakları yere sağlam basar anlamda dengeye gelmek kartı geldi. Bu böyle olunca bana tabii para durumunu daha da düşündürdü. Fakat sonra başka başka kartlar çıkınca olay biraz biraz daha farklı bir yere gitti. Hala para olabilir. O yüzden onu belirtiyorum. Yani burada hala biz para meselesi, mesela bir para sıkıntısının çözülmesinden bahsediyor olabiliriz. Göz önünde bulundurunuz. Fakat ben daha çok şöyle söyleyeceğim. Star kartıyla bu gelen somut şey her neyse, somut bir şey o. Yani mesela bir insandan hoşlanmaya başlamak değil de bir insanla direkt ilişki yaşamaya başlamak gibi. Ya da bir iş ihtimali değil de direkt iş sözleşmesi gibi. Ya da direkt para gibi işte. O şey sizin özgürleşmenizi sağlayacak gözüküyor. Esprisi bu yani. En önemli şeyi size bir özgürlük, bir bireysel alan açacak bir şey. Aynı zamanda bir kutlama gerektirecek bir şey. Bir aydınlanma, bir böyle dileklerim kabul oldu tarzı bir şey. Çünkü sizi güçlendirecek bir şey. Güç kartıyla yani hakikaten para demek istiyorum. <laughs> Ben oyumu paradan kullanıyorum. Bahisleri yorumlarda alalım arkadaşlar. Bence bu iş para. Neden? Neden diyecek olursanız. Şimdi Burada tarantula kartımız var gördüğünüz gibi. Bağlar, ilişkiler, aslında connection, bağlarla alakalı bir kart. Ama gördüğünüz gibi bu pozitif bir connection kartı, bağ kartı, ilişkiler kartı değil. Çünkü tarantulalar gördüğünüz gibi arkadaşı ağla kaplamışlar. Dolayısıyla bu bana şunu düşündürtüyor. Sanki öyle bir ortamdasınız, öyle bir çevredesiniz ki diğerleri artık, yani diğerleri ağı artık üzerinize yapmış gibi. Anlatabiliyor muyum? Heyecandan mikrofonu düşürüyordum bir saniye. Yani belki çok diğerli, belki maddi imkansızlıklardan dolayı bir takım insanlara katlanmak zorunda kalıyorsunuz. Belki maddi imkansızlıklardan ya da işsizlikten dolayı bir takım insanlarla çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Yani burada bir şey var. O diğer insanlar illa kötü değiller. En iyi ihtimalle karşılıklı bıkmış olmak var. İçinde bulunduğunuz ortam sanki artık örümcek ağları gibi sizin tadınızı ve enerjinizi kaçırıyor. Belki yeni bir yere gitmek ya da biraz daha hareket halinde olmak istiyorsunuz ama olmuyor çünkü işte o tılsım eksik. Diyorum ya, bence para. O yüzden şimdi onun geliyor olması şey bir şey yani. Hakikaten böyle mutluluk gözyaşları tadında bir şey. Hakikaten mutluluktan ağlayalım tadında bir şey. Sonunda özgürüm, sonunda gücümü tekrar kazandım, harekete geçebilirim. Bu üzerimdeki örümcek ağlarından kurtulabilirim tarzı bir şey. Şimdi biraz da ayrıntılara inelim. Bu diyelim ki para ya da her neyse. O nereden geliyor, nasıl geliyor? Raven kartı gelmiş. Haberler, kuzgun kartı. Yani bu vaat edilmiş bir para demek ki eğer paraysa. Ne olursa olsun gerçi. Bu vaat edilmiş bir şey. Çünkü kuzgun bildiğiniz gibi nedir o? Konuşacağım inşallah. Kehanetle ilişkilendirilen bir hayvan. Dolayısıyla sanki bunun kehaneti yapılmış bir şey bu. Yani bu kehaneti yapılmış bir şey. Bu olacak, böyle bir ihtimal var denmiş bir şey. Bu çok gerçi aynı zamanda beklenmedik ve ani gelen bir şey bu. Ace of Earth'le. Çünkü burada ben hep bu kartı şey gibi görürüm. Sanki burada bir kaya var da geyik birden o kayaya doğru sıçrıyor ve biz geyiği birden görüyoruz. Yani gelişini uzun uzun görmüyoruz. Kayaya sıçradığı an görüyoruz. Yani dolayısıyla zamanlaması bir yerde aynı şekilde beklenmedik. Ama zaten geleceğe gelmesi de beklenen, dediğim gibi kehaneti yapılmış da bir şey bu. Her neyse. Ben dediğim gibi para seçeneği üzerinden gidiyorum. Ve özellikle birine gelen bir para. Size mi tam o emin değilim. Sizin ortağınıza mı? Çünkü burada ortaklıkla alakalı çok fazla şey var. Ama her halükarda yani ortağınıza bile gelse ortağınız vasıtasıyla size de gani gani fayda sağlayan bir şey bu. Şey değil yani hani böyle şey bir negatiflik yok yani birine para geliyor da siz ondan nemalanmak zorunda kalıyorsunuz gibi bir şey değil. Daha çok şey gibi yani mesela ailenizin iyi duruma gelmesi gibi örnek veriyorum. Aile iyi duruma gelirse biz de iyi durumda oluruz değil mi? Hani orada senin paran benim param hesabı yapılmaz. Burada da böyle bir şey var. Bir başkasına gelmiş olabileceğini düşünüyorum bu paranın. Neden? Tılsım altılısından dolayı. Hatırlayın tılsım altılısında şey vardır. Biri birine para veriyordur. Yani birine gelen diğerine de geliyordur. Birinin kesesine gelen diğerine de geliyordur. Her neyse bu önemli değil. Her halükarda bu savaşı da bitiriyor, mücadeleyi de bitiriyor gözüküyor. Yani o yüzden bir rahatlama. Şöyle bir şey olabilir gerçekten. Mesela bir aileden bahsediyor olabiliriz burada. Maddi sıkıntılardan dolayı artık gerginlik, sinir, hani burada bir barış kartı var. Biraz herkesin birbirinden artık uzaklaşmak ya da içinde bulunduğu ortamdan belki uzaklaşmak istediği bir stres ortamı olabilir. Ve işte onu ne çözecekse o geliyor olabilir. Böylece insanlar kendilerini daha rahat hissedecek olabilir. Biraz işte uzaklaşabilecek o ortamdan olabilir vesaire. Çünkü savaşı bitiriyor bir yerde. Ve Koç bu sizin çok uzun zamandır kol kartıyla çağırdığınız, belki işte duasını ettiğiniz vesaire bir şeymiş gibi gözüküyor. Hakikaten bu böyle şey ya, büyük olay tadında bir şey. O kadar fazla büyük arkanamız olmasa da. Ve sizi yani içten içe çok şey gözüküyorsunuz. Buralar beni biraz güldürüyor şu an. Will ve Power kartıyla dışarıdan çok daha şey gözükürken ah tanrım şükürler olsun. <laughs> Güzel oldu böyle olması falan. İçten içe şey yani planlar, güç, irade kartlara bakın. İkisi de akrebik kartlar. Bu arada ikisi de şey yani şimdi planlarıma başlayabilirim. Şimdi dünyayı ele geçirme <laughs> planlarıma başlayabilirim tadında bir enerji var burada. Böyle şeyler beni güldürür. Neyse. Sonuçta gerçekten de iki tekrar gördüğünüz gibi bir yıldız teması var. Yani kazılıp böyle çıkarılmış, hakikaten hayatı biraz kolaylaştıracak. Bunu çok rahat şey diyebiliriz. Yani biraz insanı sevinçten ve mutluluktan bir iki damla bile olsa gözyaşı döktürecek. Uzun zamandır beklenen, yani zaten geleceğe söylenmiş. Böyle bir şey var, böyle bir şey var ve gelecek. Bunun zaten söylendiği ama belki tam tarihinin belli olmadığı, yani tam olarak ne zaman olacak bilmiyoruz ama böyle bir şey var. Bu bana şeyi falan da hatırlattı. Şimdi çok fazla para mara muhabbeti döndüğü için belki bir yer ailecek ya da kendi partnerinizle bir yeri satışa çıkarmış olabilirsiniz.
O zaman zaten satılacağı bilinir, değil mi? İlla satılacak bir yer bir biçimde. Ama ne zaman satılacağını ve kime satılacağını bilemezsiniz. Bir yer işte satışa çıktı, ilk ayda satılabilir. İçine bulunduğumuz ne bileyim 3-5 sene içerisinde, 10 sene içerisinde satılabilir. Bu bilinemez. Sanki böyle bir şey var. Yani bunun olacağı biliniyor ama ne zaman olacağı bilinmiyor. O şey şimdi oluyor gözüküyor. Yani bu hafta içerisinde yerlerine oturmaya başlıyor gözüküyor. Sanki o olay olana kadar da artık koç sizi şey gibi görüyorum. Sanki bu birlikte ortaklık halinde olduğunuz ya da etrafınızdaki diğer kişiler, diyelim ki aileniz vesaire. Her kimse, onlarla da artık böyle sinirler gerilmiş sanki. Orada da sanki sürekli bir problem, bir çatışma var. Belki bu işte bu bir şeyin yokluğu, o şeyin yokluğu, neyse para diyelim ki hani ondan kaynaklı. Herkes birbirine yapışık dip dibe yaşamak zorunda kalıyor sanki. Burada çünkü ağlar artık işi kapatmış. Hani kimse özgür de değil bu yüzden. Hani kimse kendi yoluna da gidemiyor ya da rahat da edemiyor ya da bir ne bileyim kafama esti ben tatile gidiyorum da diyemiyor. Örnekler veriyorum şu an, konu bu olmak zorunda değil. Dolayısıyla bu her şeyden de ziyade bunun için rahatlatıcı. Ama sanki para doğrudan size geliyormuş gibi değil de ya böyle ne bileyim bir aile hesabına yatıyormuş. Ya da ne bileyim belki mesela eşin parası dediğimiz konseptte şeyler bunlar. 8. ev konuları. Dolayısıyla bir başkasına geliyor ama o dolaylı olarak bir anlamda sizin de işinize yarayacak bir şey. Ama sizin burada çıkan tema şu yani sadece rahatladık, oh iyi oldu, iyi oldu, sevindik var bir şey yok. Sizin aynı zamanda daha da ilerisi için daha büyük planlarınız da var şu iki karttan gözüktüğü kadarıyla. Bunlar biraz gizli gündem gibiler ama henüz böyle ortaya konmuş, belki karşı tarafların çok da bildiği <laughs> şeyler değil. Ama böyle bir takım gizli gündemleriniz varmış gibi yani sadece böyle bir istediğimiz şey oldu, eksiğimiz giderildi, işte yaşasın mutluluk deyip konuyu kapatmalı değil. Şimdi başlıyoruz. Esas şimdi başlıyoruz. Esas planlarımıza, işte ne bileyim hedeflerimize, amaçlarımıza gitmeye şimdi başlıyoruz. Var bir şey var. Şimdi son kez bir de tavsiye kartı alalım size. Sevgili Koç. En kötü senaryonun içinde bile bir yanın masum hala. Çok ilginç. Kartın çıkmasını beklemiyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Masumluk sanırım şeyden kaynaklanıyor. Şimdi az önce şu iki kartın çıkardığı şeye güldüm ya. Verdiği enerji, yani şimdi planlar evet falan. Sanırım o planlar aslında çok masum şeyler. Yani burada nasıl desem Yani normalde şu iki kartın kombinasyonunu çok sevmem. Çünkü bunlar aynı zamanda çok negatif tarafa ya da karanlık tarafa da kayabilecek iki kart. İkisi bir arada oldu mu bir insanın şuradaki enerjileri tolere edebileceğini de düşünmem. Ama şey gibi yani. Mesela örnek veriyorum, gerçekten bir satış nihayetinde para geldiğini düşünelim. Sizin kafanızda şimdi o parayla ilgili planlar var. Şimdi evet başlayacağız gibisinden. Ama o planlar şöyle şeyler. Balkonuma çiçek bahçesi yapacağım. Hani gibi, anlatabiliyor muyum? Yani burada masumiyet tam olarak bu noktaya oturuyor. Yani aslında şey gibi bir şey var zaten bütün bu senaryoda. Ya tek istediğimiz, yani bunu sanki siz diyorsunuz, siz ve sizin sevdikleriniz ya da siz ve partneriniz. Tek istediğimiz dengede olmak ya. Dengede olmak, biraz rahat, biraz rahat olmak. Yani biraz rahat yaşamak. Bu dediğim gibi mesele her neyse. Hani onun gelmesiyle biraz daha rahat olmak. Biraz rahatlık istiyor. Yani çok büyük bir şey istemiyoruz aslında. Vari bir şey var. Dolayısıyla bu kart aslında buna gönderme yapıyor. Yani hakikaten ne kadar sanki şey hatırlatmaya çalışıyor. Aslında ne kadar basit ve olması gereken bir şey zaten istenen şey. Zaten böyle olmalıydı. Yani zaten herkes için böyle olmalıydı. Vari bir şey var burada. Şey gibi. Düzgün bir insanla ilişki yaşadığımızda hani bazen uzun zaman düzgün bir insanla ilişki yaşamadıysak böyle çok ulvi bir yere koymaya kalkarız ya onu hani. Sonunda kader, kısmet, tanrım yüzüme güldü falan ama sonra biraz düşünce şey deriz. Zaten bu herkesin başına gelmesi gereken basit bir şey. Bu aslında herkesin hak ettiği bir şey. Sanki burada böyle bir şey var. Bu zaten herkesin hak ettiği bir şey. Herkesin keşke olsa, zaten olmalı gibi bir şey var. Evet Koç, yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.